Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends'te yepyeni bir video daha çekmeye karar verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, yeniden Mobile Legends videosu çekme kararı aldım. Bu yüzden de tekrardan başladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klasik olarak şöyle bir bir maç atacağım ve bunları da size sizin için çekiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir tahmini yirmi altı dakika yirmi altı saniye diyor. Zaten hemen üç saniyede buldu. Bu arada biliyorum e, uzun zaman iki haftadır neredeyse bir video atmıyorum ama haftada en az bir video atıyorum. Direkt e, ben her zamanki karakterim olan Alpha'yı almak istiyorum şöyle. Yeni bu karakter yeni galiba. Bunu bilmiyorum. İsterseniz sizlerle birlikte şu karakteri ben bir deneyeyim. Merak ettim nasıl bir karakter. Mobile Legends'i tekrardan yüklememin sebebi e, yapacak, atacak bir video bulamam. Yani iki haftadır video düşünüyorum ve bunun için sürekli video bulmaya çalışıyorum. Bulamadığım için de ormana ihtiyacımız var diyor. Ben orman geçsem dolaşımcıya diyor yani ben. Bana verilen pozisyonda şöyle onaylıyoruz ve hemen oyuna girelim. Ben oyun ekranı geldiğinde hemen geçeceğim. Geçelim. Gördüğünüz gibi hemen oyuna girdim. Bu arada arkadaşlar e, şunu da bildirmek isterim. Bildiğiniz üzere bazı yakın akrabalarımda koronavirüs tespit edilmiş. Buradan hepsine geçmiş olsun diyor dileklerimi yolluyorum. Ve hemen oyuna devam ediyorum şöyle. Hemen şunları bir öldüreyim. Gördüğünüz gibi normalde şunun bize gelmemesi gerek ama geldiği için ben alt tarafa dönüyorum abi. Ne yaptıkları belli değil harbiden var ya. Orman gidiyor bak. Şöyle hemen. Şöyle hızlı hızlı şunu da bir çalalım. Hemen şunu öldürdüm. Hemen. Alt taraftaki adamlara doğru gidiyorum. Karakterin kötü yanı pek bir özelliği yok abi. Yani ateş ettiğiniz zaman yani bir arkadaşım aradı.
Şöyle geri çekileceğim. Özel gücünü de açtım zaten.
You can't escape my burning blasts.
Gördüğünüz gibi o karakter biraz tuhaf geldi bana. Yani diğer karakterlere göre. Şöyle bir ultiyi de atarım.
Understand?
Hmm, öl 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 artık, öl artık, öl artık. Öl artık ama, öl artık ama ya.
The full force of the arcane.
Abi o kadar ulti bastık adama. Ölmedi ya. Bu karakteri bir daha almayacağım zaten. Belli yani, karakter harbiden çok kötü.
Feel the heat of the inferno. Magic? No, this is the arcane.
Bir an videoya bir şey oldu arkadaşlar. Evet. İlk adamımı aldım gördüğünüz gibi. Geri kaçıyorum ama arkasından gelen adam var. Benim geri kaçmam pek bir şey fark etmiyor. Ben şöyle şunu alacağım. Oo, bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor. Helal. Çaldı bu arada, ikide iki yaptığına bakmayın. Hemen ben şöyle bir doğduğumuz yere dönelim. Şunu da şuraya koyacağım.
Magic? No, this is the arcane.
Bu arada hiç ölmeden iki defa iki tane asistim var. Şunu şuraya koyacağım. Artık bunu nereye koyacağımı bilmiyorum yani. Şuraya koysam. Tamam, görünmez oluyor zaten. Evet, şimdi gelelim. Şurada iki tane adam var hemen. Oo, ikisini birden gümbürdetmiş adam, bildiğiniz pert etmiş.
Maybe I should make myself a flaming skate.
Oo, onun içinden geçtim. Normalde geçemiyorum ya.
Can't escape my burning blast.
Evet. Böyle alırlar.
Why can't my teacher just understand me?
ikide iki. Güzel. Bu arada arkadaşlar şöyle sizlere kısa bir video atmayı planlıyorum. Mesela hani böyle ikide iki yaptığım falan varsa o videoyu e, uzun zamandır ayarlamaya çalışıyorum.
World of flames is my domain.
Gördüğünüz gibi <laughs> kill çalıyor olabilirim ama levelim bayağı düşük.
Teacher just understand me.
O yüzden yani, yoksa durduk yere kimsenin de killini çalmıyorum.
The world of flames is my domain.
Tamam.
Destroyed a turret. Killing spree.
Oo. Güzel çalıyorlar vallahi.
Double kill. Shut down. Launch attack. You destroyed a turret.
Karakterin şu özelliğini beğendim. Adamları ikinci özelliğiyle uzaklaştırabiliyor arkadaşlar. Yani herhangi bir durumda
Magic? No, this is the arcane.
böyle şunu aldık ve gördüğünüz gibi oyun burada bitmiş oldu. Daha herhangi bir o kadar çok uzun sürmedi oyun. Hatta sekiz dakika sürdü arkadaşlar.
Victory!
Öyle yedi nokta yedilik bir ve hiç ölmedim. Şöyle hemen çıkacağım. Hiç ölmeden bir oyunu tamamlamak harbiden çok güzeldi bence. yirmi dörde yedi. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.